İklim değişikliğinin dünü ve bugününü anlatan Pamukkale Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü Hidrolik Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Halil Karahan, şimdiye kadar yapılan yanlışların doğaya ve insanlığa büyük zarar verdiğini dile getirdi.
İyi yönettiğimizde doğa bu etkileri kısa sürede kapatıyor. Örneğin işte bu dalgada sahilde yürüdünüz, bir süre sonra o dalgalar o izleri hemen ortadan silip götürüyor.
Siliyor. Hı hı.
Ama biz bu ayak izlerini, doğal ayak izlerini şu hale dönüştürdüğümüzde bakın bunun içinde neler var.
Hı hı. Evet.
Petrol var, türevleri var, kimyasallar var, atıklar var, çöpler var.
Hı hı.
Bunlar olmasın mı hocam diyebilirsiniz. Evet olacak, bunlar da olacak ama bunları nasıl yapacağız, nerede yapacağız, kentlerimizi nasıl oluşturacağız?
Kontrollü.
Bu kapasiteleri öngörerek planlarımızı buna göre yapmamız gerekiyor.
Yapmak zorundayız.
İnsan kaynaklı iklim değişikliğinin yıkıcı boyutlarına değinen Profesör Doktor Karahan, önlemlerin acilen alınması gerektiğini söyledi.
Evet hocam.
%74 ile %80 civarında suyu
Evet.
Hı hı.
tarımda kullanıyoruz.
Tarım sulaması.
Türkiye ölçeğinde. Bir de
Şimdi
Evet.
şu sulama artık bu Urartulardan beri devam eden bir sulama yöntemi, bunu terk etmemiz gerekiyor.
evet.
Bir, su israfı yönünden. İkincisi toprağa verdiğimiz gübreyi, ilacı vesaireyi alıp taşıyor.
Hı hı. Ben
Toprağa taşıyor, erozyona sebep oluyor. Söylüyorum 300 gramlık biz bir tişörtü üretmek için 2,5 litre, 2500 litre yani 2,5 metreküp su kullanıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün tüketim alışkanlıklarımızı azaltmamız gerekiyor. Bu gelir artışı nasıl sağlandı?
Hı hı.
Bu gelir artışı oranın iklimine, yağışına, toprak özelliklerine uygun bitki deseni seçerek.
Evet.
İşte çiftçiye %2, %3 artış sağladık değil. Buradaki artışlara dikkat ederseniz %100, %200'ün üzerinde
Evet.
Üzerine çıkıyor.
artışlar.
Evet.
İlave hiçbir yatırım yapmadan sadece planlamayla.
Hı hı.
Planlama son derece önemli. Yıllardır benden ders alan öğrencilerim bilirler. İlk dersten itibaren pilav değil plan derim.
Planlama.
Daha sonra konuşan Büyük Menderes İnisiyatifi Sözcüsü Mustafa Çallıca, toprak ve su yönetimi başta olmak üzere yapılması gerekenler konusunda bilgiler verdi.
Son 150 yıldır geldiğimiz nokta kriz ve bugün. Nedir? 1 milyara yakın insan aç, 1 milyara yakın insan obez. Ayrıca 1 milyar insan halen dünyada elektriğe ulaşamıyor.
Evet.
Ayrıca 1,2 milyar insan güvenilir, sağlıklı içme suyuna kavuşamıyor.
Hı hı.
Bilim insanları derler ki gelecek 30 yılda insanoğlu bir faaliyetlerini gözden geçirmez ise 1 milyara yakın insan yaşadıkları yerden göç etmek zorunda kalabilir diyorlar.
Hı hı. Evet.
Her yıl insan faaliyetlerinin doğayı kirletmesinden dolayı 7 milyon insanın öldüğünü doktorlarımız, bilim otoritesi söylüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıca üretilen ürün sofraya gelinceye kadar 3'te 1'ini kaybediyoruz. Ama maalesef insanları açlıkla korkuttukları için önce endüstriyel hayvancılık ve tarıma yönelttiler.
Evet. Hı hı.
Ve endüstriyel ve hayvancılık ve tarımda da sadece nicelik olarak işte kilo, ton, litre olarak üretime bakıldı.
Hı hı. Hı hı.
Bunların hiçbir zaman Toplumsal maliyetine, ekolojik maliyetine bakılmadığı için şu an insanlar daha çok hasta oluyor, daha çok sağlık bedeli ödüyoruz.
Sadece bugün için değil, gelecek nesiller için de bir an önce harekete geçilmesi gerektiğini söyleyen Mustafa Çallıca şunları söyledi.
Dünya Sağlık Örgütü bir açıklama yaptı. İnsan faaliyetleri sonucu oluşan çevre kirliliği hastalıkların %80'inden, kanserin %90'ından, maalesef Türkiye'de kanser ön sıralara geldi.
Evet.
Ölümlerin %25'inden sorumludur. Biz sorumluyuz, yönetenler sorumlu, karar alanlar sorumlu diyorum. Ayrıca halen Türkiye'deki elektriğin %55'i fosil yakıtlardan üretiliyor. Ve halen Türkiye'deki elektriğin %41'i ithal fosil yakıtlardan üretiliyor. Düşünebiliyor musunuz? Başka ülkelerin fosil yakıtlarını getirip ülkemizde yakıyoruz. Dünyayı, ülkemizi kirletiyoruz. Bu nedenle biz termik santraller birçok ülke, Avrupa ülkeleri kapatma kararı aldı, vazgeçti. Ama biz halen son yıllarda termik santralleri yapmak için çabalar sarf ediyoruz, çalışıyoruz. Denizli'de de yaşadık, Tavas Avdan bölgesinde.
Evet. Karardan dönüldü orada.
Dönülmedi, sadece durduruldu, ara verildi.
Şu an durduruldu. Hı hı.
İnşallah dönülür diyoruz. Denizli'de bu su stresi dediğimiz 7 havzadan birisi Büyük Menderes Havzası. Aslında bu bilgiler de 2015 yılı veriler olduğu için Denizli artık şu an kıtlık sınırına geldi. Kesin kıtlık dediğimiz bölgede yaşayan 25 milyon insan var. Su zengini dediğimiz 9 havza daha çok doğuda. Yani bu ülkede biz kentleri doğru planlayamadığımız için ve kentleri halen geleceğe doğru hazırlayamadığımız için bedelini de işte ödüyoruz. Tüm Denizliler, tüm Türkiye'de, tüm dünya insanı aslında bu konuda kendi geleceği için çalışma yapmak zorunda.